Evet, ay ben geliyorum çocuklar, ben geliyorum, ben geliyorum. Merhaba çocuklar. Bugün biraz gördüğünüz üzere kilo almışım.
Merhaba.
Acayip kilom var benim. Tombiş olmuşum. Ben de ne yapmaya karar verdim biliyor musunuz? Spor yapmaya. Evet. Böyle oturuyoruz. Doing, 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 doing. Bunu ne yapacağız bilmiyorum. Bununla bunu belimizden geçirip mi sallayacağız?
Hayır.
Ay buraya mı dokacağız?
Öğretmenim şuraya sıkıştıracağız, sonra böyle böyle yapacağız.
Ne yapacağız? Ver bakalım. Allah'ım. Buraya sıkıştırıyor. Ay sıkıştıramıyorum. Sıkıştırıyorum, sıkıştırıyorum, düşüyorum sonra. Ay, ay, ay göbeğim.
Dur.
Çok kilo
Öğretmenim,
Tanışmayı unuttuk.
almışım. Ben
öğretmenim öyle değil, şöyle.
efendim neyle? Ay çok yoruldum. Ay çok yoruldum.
Bak böyle.
Göbeciğim büyüdü. Çocuklar, ay bugün spor yapacağız.
Öğretmenim tanışmadık.
Tanışmadık mı? Evet çocuklar, ben sizin tatlış mı tatlış öğretmeninizim.
Konuşma.
Dersimiz spor. Ay canım kızım, senin adın nedir?
Masal.
Masalcığım, senin adın nedir tatlı kızım?
Asya.
Asya, ne kadar tatlısın.
Ay, ay şunu da alayım. <clears throat> Unutmuşsunuz galiba öğretmenim.
Tamam, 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 tamam. Ay çocuklar, bakın, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Ay şurada öğret.
Bendeki vücut bu aralar pek sağlam değil görüyorsun.
Bak burada malzemelerimiz var.
Evet, evet çocuğum. Önce bununla ne yapıyorduk? Bunu şöyle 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 yapıyorduk, şöyle yapıyorduk.
Hayır, şuraya yapıyordunuz.
Hayır. Ay. Böyle mi yapıyorduk? Böyle sıkıştırıyoruz.
Hayır, öyle yapmıyorduk.
Sık... Ne yapıyoruz bunu biz? Göster bakalım onu, biz ne yapıyoruz acaba? İçinden geç. Benim mümkün değil. Benim o buradan ancak geçer. Bak ben sana göstereyim. Ay. Ay çok kilo aldım bak. Bak bu benim buradan geçiyor, görüyor musun? Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Ancak bu kadar geçiyor çocuğum.
Benim de buradan geçiyor.
Şimdi bu toplarla neler yapacağız?
Hı?
Hadi bakalım siz de katılın. Bak şöyle yapacağız önce. Önce ne yapıyorduk? Böyle yatıyorduk. Böyle yapıyorduk. Böyle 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 bir şey yapıyorduk. Ben de tam hatırlamıyorum çocuklar. Bu kadar hatırlıyorum. Böyle böyle. Ay kalkamıyorum. Çok kilo almışım çocuklar.
Öğretmenim yardım edelim.
Ay. Ay yardım edin bana, yardım edin.
Ben göstereyim mi öğretmenim kendimi?
Çok. Ay lütfen. Lütfen çocuğum gösterir misin? Ay çok yorulmuşum. Çok kilo almışım. Tombul olmuşum ben, tombul.
Ay öyle mi yapıyorduk?
Siz dediniz.
Hah, bravo, çok güzel yapıyorsun.
Ay bunu almayı unuttunuz.
Vay aşkım, teşekkür ediyorum. Ha bir de şunu yapıyorduk. Kalk bakayım, kalk bakayım çocuğum.
Bak şöyle yapıyorduk.
Asya'cığım bak göstereceğim. Bunu böyle kaldırıyoruz. Böyle atamıyoruz. Ay böyle atıyor. Ay <laughs> atamıyormuşuz çocuklar. Aman Allah'ım.
Dur.
Yap bakalım Asya'cığım.
Şöyle yapıyoruz.
Ay çok, çok mu yorulmuşum ben? Çok mu şişko olmuşum ben?
Ay.
Bak şöyle yapıyorsunuz.
Ay. Ha buldum. Buldum. Çocuklar. Çocuklar.
Onu da şöyle yapıyorsunuz öğretmenim.
Doğru mu?
Evet, çok güzel yaptın. Aferin, aferin. Böyle zayıf olmak lazım, böyle olmamak lazım. Onu anladık biz buradan.
Bak böyle yapıyorsunuz.
Öyle yapıyoruz. Ben onu nasıl yapabilirim çocuğum? Bir çekil bakayım, yapmaya çalışayım.
Bak böyle. Bir dakika ablacığım.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Bak burada yiyecek yiyebilir miyim?
Ben onu bu göbekle nasıl yapabilirim?
Öğretmenim burada yiyecek yiyebilir miyim?
Hayır, derste yiyecek ya ben ne yapıyordum? Ay böyle yapıyordum, böyle yapıyordum, böyle yapıyorum, yapıyordum, böyle bir şeyler yapıyordum, yapamıyordum. Ay çok fena. Çocuklar buldum. Buldum. Bununla ne yapıyoruz?
Hocam bu yapıyoruz.
Bununla şöyle bir şeyler yapıyoruz bakın. Böyle kaldırıyoruz. Böyle kaldır. Ay.
Ya ay.
Ay. Böyle kaldırıyoruz.
Hayır öyle yapmıyoruz.
Neyle yapıyoruz biz?
Verin mi?
Ay böyle kaldırmıyor muyuz?
Verin.
Böyle böyle böyle. Ay çocuklar. Çok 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 yoruldum.
Bak verin onu.
Ay ben gideyim de biraz yemek mi yiyeyim, ne yapayım?
Bak böyle yapıyoruz.
Çok yoruldum.
Böyle yapıyoruz.
Neyle yapıyoruz? Ay bende bir ondan bir tane var. Aha buldum.
Öyle yapmıyoruz öğretmenim.
Neyle yapıyoruz öğretmen, öğrencim? Söyle bakalım.
Ne?
Evet.
Ay tutamadım bir türlü yahu.
Yahu ben de atlayabilirim. Ay.
Ay.
Ay. Ay bunları kaldıralım. Buldum. Buldum çocuklar. Tutun bakalım. Bir tane sen al. Bir tane sen al. Ah. Böyle kaldıralım kaldıralım. Spor yapalım, buyurun, bir tane sen al.
Alayım hocam.
Böyle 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 böyle. Böyle spor yap. Oh, kalkmıyor bu. Ay. Ben. Oy. Böyle kaldıramıyorum. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Aman Allah'ım. Hobada. Oh. Çok yoruldum çocuklar ben. İnanamıyorum. Ay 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 ay. Ay. Bir de ne yapmak lazım?
Ay çok yorulmuşum ben.
Ben de burada spor yapıyorum.
Evet, ne yapıyoruz? Göster bakalım öğrencim. Ay. Vallahi bravo öğrencim. Onu bir de ben yapayım. Çeki bakayım. Ay nasıl yaptım, bir de ben yapacağım. Böyle.
Öğretmenim.
Ay. Ay.
Öğretmenim.
Ay. Ay.
Öğretmenim.
Ay.
Öğret.
İnanamıyorum. Ben burada duramıyorum çocuğum.
Öğretmenim.
Efendim.
Bunları giymelisiniz.
Ay. Uh, uh.
Ay ay.
Ay bu bana göre değil çocuklar.
Öğretmenim.
Oh.
Öğretmenim. Bence bunları giyinmişsiniz.
Efendim tatlı kızım. Evet. Spor ayakkabılarımızı giyinmek gerekiyor değil mi?
Böyle öğretmenim.
Ama ben göbeğimden bunları giyemiyorum çocuğum.
Ay. Ne?
Bak göbeğim bana izin vermiyor. Ne yapabilirim Asya, sen bana giyitebilir misin?
Böyle bakın öğretmenim.
Ay giyemiyorum Asya. Asya.
Sana yardım etmeliyim.
Lütfen bana yardım eder misin Asya? Giyemiyorum ben.
Öğretmenim bakın böyle.
Ay. Bravo çocuğum. Gerçekten çok harikasın. Ama ben yapamıyorum. Ay olmadı. Olmadı, ayaklarım da kilo almış. Göbeğim de buna hiç müsait değil. Kocaman göbeğim olmuş. Çok yemek yemişim ben.
Evet.
Hop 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 yemişim ben.
Evet. Siz çok abur cubur yemişsiniz.
Çok abur cubur yemişim. Ne yapmak lazım? Oh.
Ben
Ay çok korktum. Spor yapmak lazım çocuklar. Ama böyle olmayacak. Oh, ne yapalım? O zaman geçin karşıma.
böyle yapalım.
Geçin karşıma. Ayakta durun. Ayakta durun. Ayakta durun, ayakta durun. Ayakta Asiyeciğim, az ayakta. Heh, durun, durun, durun. Şimdi şu hareketi yapıyoruz çocuklar.
Hangi ay?
Ş- ay, bu, bu, böyle. Ay, böyle, böyle. Oo, bir daha.
Ay.
Aman Allah'ım. Bir de yana. Uh, bir de sağa.
Bir de sonra sola.
Bir de sola. Ay bir de ortaya. Ay çok yoruldum. Bir de sağa. Bir de sola. Ay bir de ortaya. Çok yoruldum ben.
Şimdi ben böyle hareketimize geçiyoruz.
Ay onu yapamıyorum çocuğum. Yatamıyorum yere. Ay böyle yaptık, ne olacakmış?
Şimdi kalkıyoruz.
Şimdi kalkıyoruz. Ay çok eziyetli oluyor.
Öğretmenim bakın ben ne yaptım.
Bravo çocuğum, bravo.
Bak ben ne yapıyorum?
Bir gün inşallah senin kadar zayıf ve sağlıklı olabilirim.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Efendim çocuğum.
Umarım.
Aman Allah'ım. Ben değil, siz öğretmen olmalısınız. Çocuklar çok güzel şeyler yapıyorsunuz yahu.
Ay arkadaşlar bakar mısınız? Asya neler yapıyor? Yapık. Ay, İnanamıyorum sana Asya.
Öğretmenim bakın.
İnanamıyorum Masal. Ben de yapmak istiyorum ondan. Ay şöyle.
Evet, diğeri de onun üstüne.
Nereye nasıl yani ya?
Şöyle bakın.
Şöyle koyuyorum. Bunu da alamıyorum çocuklar, altta kaldı. Siz nasıl aldınız bunu ya? Ben böyle yapabiliyorum en fazla.
İlk önce böyle.
Dur öğretmenim
İlk
Sonra bu bunun
nasıl?
önce böyle.
üstüne.
İlk önce böyle.
Evet, sonra da bu bunun üstüne.
Sonra Allah'ım Allah mümkün değil çocuklar.
Al.
O Oha!
Allah düşman Oy.
Olmuyor çocuklar. Olmuyor. Bugünlük dersimizin sonuna geldik.
Ben yapacağım.
Çok yorulduk. Gideyim de biraz yemek yiyeyim bari.
Dur.
Böyle olmayacak.
Başka böyle yapıyoruz.
Buna nedir bu? Hmm, om, om, om.
Om. Meditasyon.
Meditasyon mu bu? Om.
Ay,
Oy. Om.
Om.
Om. Bu kadar mı? Om.
Hayır öyle değil.
Bir de
Om.
Allah
A diyebilirsin.
Evet.
Allah.
Evet.
Om.
Om. Om. Bu bunun bir şeyi vardı. Ee, hayal ediyorum.
Hayal ediyorsun.
Tamam, hayal ediyorum. Ders bitmiş, yemek yiyoruz. Haydi bakalım çocuklar. Dersimiz bitti. Arkadaşlara bir hoşça kalın diyelim.
Görüşürüz
Hoşça
Hayır daha
arkadaşlar.
kalın.
bitmedi ki.
Bitti. Bir sonraki derste öyle mi yapacağız?
Hayır öyle.
Bir de öyle yapalım.
Tamam.
Ay bir de öyle yapalım. Ay. Ay çok güzel yapıyoruz biz. Çok güzel yapıyoruz biz. Aman da aman.
Daha beş buralar gibi.
Hop buralar. Hop buralar. Bak bunu yapıyorum, aman da aman kaldırıyorum. Oo, çok güzel yapıyorum. Wow. Haydi çocuklar. Şimdi
Dersimiz bitmedi.
dersimiz hop. <laughs>
Bitmedi.
Bitti.
Bitmedi.
Oh. Bitti. Evet, sen harika hareketler yapıyorsun
Bitmedi ki.
Ben?
Asya'ya. Sen Masal zaten olayı bitirmişsin. Asya'cığım bravo, seni tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Ya ne yaptınız?
Tamam hadi.
Allah.
Şimdi arkadaşlara hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.
Yemek yemeye gidiyorum ben. Hoşça kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Hoş.
Sizleri çok seviyoruz.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.